Bunun bir yolu olması lazım.
Hadi ben mutlu.
Allah kahretmesin be.
Bir dakika, niye böyle oldu bu?
Ama blender'ın... Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün memleket kokteyllerinden Bursa kokteyli yapacağız.
Bursa kokteylini yapacağız.
Bursa deyince hepinizin aklına biliyorum İskender geliyor ama kimsenin aklına gelmeyen bir şey varsa
Kuzu çevirme. Biz hep <laughs> biz hep yoldan dönünce
bizim için kuzu çevirme. İzmir'e yaptığımız yolculuklar sonrasında
çok iyi bir kuzu çevirmeci bulduk.
evet, Bursa tarafında çok iyi bir, neydi adı? Meydan.
Hiç adına bakmadım. Hep kuzusuna baktım ben de.
Me, aynen. Hep kuzusuna baktık. Çok iyiydi. Hele yoğurdu çok iyiydi gerçekten. Evet Bircancığım. Şimdi biz bu kestane şekeriyle kokteylimizi nasıl yapalım? Ne düşündün? Mert gibi kafanın içerisinde bir kur bakalım.
Şimdi bir düşünüyorum.
Nasıl bir şey yapabiliriz?
Ee, çok güzel. Herkesin benzinlikçilerde kolayca bulabileceği kestane şekerimiz var.
Hı hı.
Bu zaten işte içinde şeker bazlı bir şey. Burada sütümüz var.
Hı hı.
Mis gibi.
Bu şeker bazlı bir şey yani.
Şeker bazlı, yani şeker şekerde dinlendirilmiş bir e, kestane. Onun dışında Hindistan cevizi şurubumuz var. E ne duruyorsun? Kokteyl yapsana.
Bununla alakalı bir Bursalı'ya yakışır bir kokteyl yapalım böyle. Bursalılara ithafen kaliteli. Sonuç olarak Türklüğün beşiği ya Bursa.
Evet.
Al bakayım bıçağı. Atalım bunların hepsini. Bol kestaneli olsun. Üç tane kestane.
Çikolataları atmıyoruz herhalde.
Yok, onları garnitür kısmında kullanırız.
Tamam. Sütle bunu blenderda geçiyoruz.
E, güzel. Aynen. Süt, birazcık kokonat krem şeyle.
Ne kadar süt tutuyoruz buna?
Buna sen bir on C L at. Hı.
Bir, bir C L orada olsa.
Evet, sen buna bir C L koy bence ya. on beş C L koysaydın keşke.
O zaman biraz daha koyuyorum.
Aynen. Bu sefer blender'ın bıçaklarının altında kalırsa şey olur. Şimdi e, kokonat kremi de buraya koyalım istiyorsan. Dur çekeyim biraz. Ve dur bakayım. <laughs> Bir çek bakayım. Bunun bir yolu vardır. Dur dur dur, böyle değil bu.
Açık. <laughs>
Bunun bir yolu olması lazım.
Hadi ben mutlu.
Allah kahretmesin be.
Bir dakika.
Ama blender'ın anlamadım ki onun niye böyle oldu.
Niye böyle oldu bu?
Yok abi, bu olmaz. Bu çekim böyle olmaz. Her yeri batırdıktan sonra e, yapmamız gereken şey daha derin bir kapta doğru blenderla beraber çalışmakmış. Kestane şekeri ve sütü birlikte çekiyoruz.
Okey.
Süper.
Buna süzelim bakalım. Aynen, burada isteyenler varsa bununla latte falan da yapabilirler. Hop, bunu alayım ben. Arkadaşlar ne yaptık? Kestane şekerlerini aldık. Blender'ın içerisine ya da böyle uzun bir bardağın içerisine koyduk. Bu şekilde dikey bir blender'ı koyduk. Benim yaptığım gibi e, <laughs> çerez çekmekte kullanılan aparatla beraber eğer bunu yaparsanız ortalık batıyor. Onu yapmayın lütfen. Kestane şekerini blender'dan geçirdik. Şimdi işlemimiz artık çok kolay. Çünkü iki içeriye düştük. Bununla alakalı daha önceden soğuttuğumuz bir bardağın içerisine dört cl kadar vodka koyuyoruz. Sonra da bununla tamamlıyoruz. Kokonat şurubuna hiç gerek kalmayacak.
Tamam, top up yapıyoruz o zaman. Direkt bardakta hazırlanabilir bir şey yapıyoruz.
Top up yapa. Bardakta hazırlayabiliriz.
E, süper.
dört cl vodka. Buna koy direkt. Bardakta yapan. Aynen. Karıştır bakalım. Yerli White Russian yapmış olabilir miyiz bakalım. Bakalım. Eğer süt ve kestane şekeri gerekli tatlılığı sağlayıp e, alkolün keskinliğini eğer baltalayamayacaksa, yani perdeleyemeyecekse birazcık kokonat şurubu burada ilave edebiliriz. Çok mu keskin geldi tadı?
Yo, gelmedi. Gayet güzel. Hiç vodka önde değil yani, öyle baskın baskın gelmiyor.
Burun da önde. Hmm, tadı çok güzel olmuş zaten. Evet.
Bence de ekstra kokonata gerek yok ama isterseniz ekleyebilirsiniz.
Ben de çok beğendim.
Ama şöyle çok basit ve güzel bir kokteyl oldu.
Yok yok ya, kokonat zaten. Bence kestane şekerini aldım. Bursalılar çok rahat bulacaksınız. Bizim gibi e, Görkem'i yolladık işte, ufacık pakete gitmiş, dünyanın parasını vermiş. E, <laughs> bizi dolandırdı. Devamı da yok. Yoksa biraz önce ortalığı batırdığımızda bir tane daha yapacaktık. Yapamadık.
Hiç, hiç ortalığı batırmamışız gibi <laughs> devam edecektik ama <laughs> yeterli ekipman olmadığı için.
Aynen. <laughs> Ne yazık ki öyle olmadı. Süt bir miktar. Ee, üzerine ağzınızı ayarlayacak gibi iki üç adet kestane şekeri blenderda geçirin, süzün ve vodkanızı bununla beraber açın. İnanılmaz lezzetli bir kokteyl olmuş.
Ay, garniş yapalım hatta çikolatalı.
Ee, ben tadını beğendim. Garniş olarak da abicim o zaman bunu yapalım. <laughs>
Gayet hoş.
Dur bakayım o zaman. Heh, böyle oldu. Evet arkadaşlar.
Çok basit ve lezzetli oldu ya gerçekten.
Aynen. Orhan Gazi, Osman Gazi, Boğaziçi Köprüsü. <laughs> Bunların hepsi bizim tarih bilgimizle alakalı olan şeyler. O zaman dur bakayım deneyeyim.
Böyle de çok iyi oldu.
Dur, devamını yeme.
Hı, tamam.
Devamını yeme, ben arkasını çekeriz, koyarız tekrar.
Arkadaşlar daha güzel kestane şekerleri yemiştim. Ama daha güzel kestane şekerli bir kokteyl hiçbir zaman içmemiştim. Eline emeğine sağlık kardeş.
Ellerine sağlık.
Ben ortalığı temizlemek için biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Başka hangi şeyleri yapmadık ya? Ne kaldı? Onları yapalım.